Pulling out the coupe at the lot. Told him fuck 12, fuck SWAT. Busting all the bells out the box. I just hit a lick with the box.
Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte boklu kuzenimle pizzacıda çalışıyoruz tekrardan. Çünkü geçenki pizzacıdan bizi kovdular çünkü biz bir malız. Bu sefer yeni pizzacıya geldik çünkü başka hiçbir işe yaramıyoruz. Bu sefer tüm işleri deneyeceğiz. İnanıyoruz ki birini başaracağız. Dükkanı iflas ettirmemeye çalışacağız. Rekorumuz bu şu an, öyle görünüyor. Neyse, ilk olarak kasiyerlikten başlayalım. Ne istiyorsun birader? Diyor ki cevap ver.
Aa Tuna sen de bu. Tuna sen
Ooo! Ben olsam içecek istemezdim.
Ama içeceğe tıklama olmuyor.
Bunu mu istiyorsun birader, ne istiyorsun?
Tuna sen
Ya bu adam gerizekalı ya. Ben nasıl kasiyer olayım ki böyle insanlar? Adam istiyorum diyor. Öf neyse deyip gidiyor. Oldu.
geldi bir tane, geldi bir tane. Bak şuna, bak şuna, bak şuna. Ben bakıyorum.
Pizzamız her zaman sıcak ve taze dedim. Pizza mı içecek mi? Bence patates. İçecek ne? Gerizekalı. O zaman git markete. Bir daha seni görmeyeyim burada. Ben kasiyerliği pek beğenemedim. Senin nasıl gidiyor işlerin?
Bence güzel gidiyor. Biraz sinirliyim gibi.
Çok sinirli. Şu an kamera titriyor. Yani o kadar pis bir mutfakta çalışıyorum ki mutfakta böcekli pizzalar var. İçecek ne oluyor?
Ben
Sübhanallah, sakin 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 sakin.
kanka bu geri zekalı. Oo diyor. Mal.
Sakin abi, sakin olalım, sakin olalım lütfen. Şöyle pizzayı pişiriyoruz.
Sipariş vermeye tabii hazır olacak. Geri zekalı.
Şöyle pizza.
Kanka bu kadın spastik bir kafasını masaya sokmuş. Acil gelmen gerekiyor. Ama çıktı şimdi.
<laughs> Abi öyle şey olabiliyor ya. Bu müşterilerimiz de biraz spastik yani, <laughs> çalışanlarla eşdeğer olsun diye, anlatabildim mi? Sen de biraz aşçı olsa harbi aşçı. Bence sana çok yakışır.
Hayır. Bence de yakışır aslında. Geliyorum. Selamünaleyküm. Sen biraz şey yapma. Ben pizza yapayım.
Bir tek ben varım ki dükkanda zaten.
Ben bunu pişirdim. Buna bak, yerde böcükler var.
Bu kim ya? Bu kim ya? Git lan buradan.
Ya git buradan. Buna bir pizza pişirsene.
Bunu mu? Aa, beni kilitledi. Bu bir tuzak. Ölüyorum. Aa! Kurtarın beni. Yardım edin.
Gel şuraya.
Ölüyorum. Ölüyorum. Ölüyorum, tamam yeter. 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 La yeter.
Pizza yanıyor.
Ya bak pizza yanıyor. Bu ne? Niye ben ne yanıyorum? Ben ne yanıyorum? Dükkan havaya uçacak.
Yani pişiyor bunlar.
Oğlum. Bence gönderebiliriz.
Tuna.
Sıcak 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 sıcak. Pizza arabaya uçuyor, ne oluyor? Sıcak sıcak. Oğlum bunları al, evde yeriz ha bunları. <laughs> Al bunları evde yeriz. Evde yeriz, sıkıntı yok. Al o pizzaları götür eve çabuk. Alsana lan. Topi top. Götür arabaları.
<laughs> Tamam sus be bu.
Alsana pizzaları. Ben ya illa bana götürecek pizzaları ya. Ben müdüre atmaya oy veriyorum.
Adamın evine bak. Adamın evine bak, o kadar küçük. Yok pardon büyük ki.
Maaş istiyorum.
İstanbul örnek yeri.
Oha, müdür çıplak. Müdür çıplak, ben müdüre atmaya oy verdim. Böyle çalışan mı olur? Yo artık. Çoluk çocuk izliyor.
Ünlü pop sanatçısı öyle bir şey dedi ki izliyoruz.
Evet arkadaşlar, pizza paketçisi olarak devam ediyoruz. Abone olun, like atın. Yoksa oğlum bak, abonelikten çıkmayın, öldürürüm size ha. Yine abonelikten çıkıyorsunuz. Şöyle pizza paketleyelim. 4 tane aşçımız.
Ben zurna dürüm. Ben böyle zurna dürüm olacağım.
Tabii oğlum. Sen zurna durumsun. 70 70
Ya o
75 santim zurna dürüm ama yeter, dükkandaki herkes çıplak. Allah Allah. Oğlum 4 tane aşçı var, bir tane pizza gelmiyor.
Aa!
<laughs> Ne oluyor burada oğlum, bu ne? Teşkilat kurmuşlar.
Müdür seni işine yolladı.
Şey teşkilat değil mi bu? BTS teşkilatı. BTS teşkilatı kurmuşlar. Oğlum bu ne?
Balıkesir traktör sanayi.
<laughs> Ne alaka? Bizim teşkilat Balıkesir Traktör Sanayi. Onlarınki belki BTS olabilir ama. Oğlum 4 tane aşçı var, en ufak bok yapıyorsa adam değilim. Sadece yere düşen nigger
O zaman pizza yap sen. Sen pizza yap. Biz böyle köle gibi çalışıyoruz.
nigger pizza temizliyorlar. Gazoz gönderelim biraz. Adamlara gönderemiyorum.
Gazoz, gazoz, gagoz, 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 gagoz.
Gazoz. Ne olsun adı? Gagaroz. Gagoz <laughs> bence.
Gagarauz, gagarauz, gagarauz.
Gagaroz olabilir. O bu ne? Bilmiyorum işte. Sosisli olmayan pizza gönderiyorum. Bir tane daha sosisli olmayan.
Ya.
Seni kovuyorlar Enes.
Oha, ne diyor?
Enes seni kovuyorlar.
Yanıyor. Mekan yanıyor. Ne oluyor?
Enes seni kovuyorlar. Enes seni kovuyorlar. Ben kov diyorum. Sen bok gibi çalışıyorsun çünkü.
Ya sus ya.
<laughs> Kovuldu.
Çalışıyoruz biz burada köylü kele gibi.
Oğlum ne oluyor burada? Neyine çalışıyorsun? Bu ne oğlum? Tövbe estağfurullah. Allah Allah, ben nerede çalışıyorum? 50 met sipariş yok. Bu ne biçim dükkan? Siz pizza yaptığınıza emin misiniz?
Ya dükkan yanıyor, dükkan yanıyor.
<laughs> Dükkanın neyi yanıyor?
Ya pizza alev aldı.
Ne oluyor oğlum burada?
Pizza alev alıyor.
Ne oluyor tüm dükkan? Neyse ben biraz şey olacağım. Kurye. Zaten biraz pizza yapmışsınız, tebrik ederim. Bir bok başarmışsınız.
Kurye. Zaten kurye kaskımı da taktım gördüğünüz gibi. Ben arabayla vereceğim. Çünkü param yok.
Aha gazo bagos. Bebeks. Bebeks.
Kaç babux? 200 arabamı çaldı.
Bebeks.
Geri gel buraya. Geri gel. Geri gel.
Bebeks.
Geri gel. <laughs> Ne oluyor?
Bebeks.
Ben kamyonla sipariş vereceğim lan.
Bebeks. Bebeks.
Aa, kamyonla sipariş vereceğim oğlum. Sen seni buldum oğlum. Gel buraya. Seni kamyonla ezeceğim. Bittin, her şeyin burada bitti. Gel buraya. Topi top. Faker kaçıyor. Gel buraya. Kaçtı ya zincirlerin anasından.
Ben Şimşek Mekken olacağım.
Dombik siparişini al.
Ben Şimşek Mekken olacağım.
Ya daha neyin siparişini verin?
Mekken.
Sana yetmiyor mu? Ayı bu dombik bir şey olmuşsun zaten.
Aha arabamı vurdum. Ah yine vurdum. Ah yine vurdum.
Ah! Ah! Ya bak senin sırf evine bir tane gazoz için geldim.
Çekil lan adam.
Gidip kendini alabilirsin. Senin dombik şişman keltoş gibi şişman pis.
Aa duble time ne?
Hay duble bira içiyorsun kanka.
İki kat mı para alacağım?
Uy, nigga buldum bir tane. Çok oh shit, giga chat buldum. B6 abi ne oluyor? B6'da ne oluyor?
Bir de alkışlıyor beni osurduğum ya.
Iiii, tipe bak, bu bir de benim kuzenim değil mi? Falan böyle. Pardon. <laughs> Bir tık fazla kusmuş olabilirim.
Ne yapıyorsun oğlum? Kanka ben kuryeci olmasa başka bir şey olsa iki kat para gelecek mi?
Gelmeyecek.
Neden? Ulan o ev ne ya? Gay gibi.
Benim eve mi diyorsun?
Evet.
Gay evi zaten.
Ya birimizin aşçı olması gerekiyor.
Evet. Al pizzanı. Bakalım bizim patron sana ne kadar sokmuş, 28.70.
Ama sen 14.35 versen yeterli.
Niye ya?
Ya çünkü gelirken çok güzel koktu biliyor musun? Ben de dayanamam bir yerim şişer falan diye çocuktan beri hep korkarım. O yüzden açtım pizzayı, bir promosyon ol anlama. Seninkine dokanmadım.
Olur mu abi böyle şey ya? İstemem ben bunu.
Lan bu pizza yarım lan! Ne yapacaksın lan tam pizzayı sen? Zaten yemişsin ayı gibi olmuşsun. Pizza yemesen ne olur, yarısını benimle bölüşsen ne olur?
Promosyonu veremeyeceğim ben şimdi, çok güzel koktu, yolda yedim ben onu ya. Neyse tamam. Şunu ye bakalım çabuk.
Aa kendime sipariş yapıyorum.
Evet şimdi kamyoncu olabiliriz bence. Tırcıların gel.
Nasıl olacak?
Oha drift atıyorum, oh my god.
Aman tanrım benim.
Ah ah çekiyor beni.
10 milyon tane kutuyor.
Enes koru beni. Vakum sal. Sok sok. Sok, bir dakika arabayı çekeyim.
Ne arabaya kardeşim.
Geri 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 geri. Geri kardeş. Dur dur, kapıyı açacağım. Ayı. Davar. Şimdi dükkanda hepsinden koy ya, ne gerek var, hepsinden koy işte.
<laughs> Harbi ya. Sonuçta dükkan bizim değil.
Dükkan iflas etmedi sürece sıkıntı yok yani.
Şunu biraz daha yakına çekeyim ben ya.
Sen arabada dur şimdi. Sen arabada dur şimdi, ben eşyaları yükleyeceğim. Sübhanallah, bu ne? Biz bunları kamyona koyarsak kamyon ayakta kalamayabilir.
<laughs> Bir tık fazla sipariş vermiş olabiliriz ve ben aldıkça hala geliyor yukarıdan.
Bekle oğlum, daha koyma, daha koyma.
2 hours later.
Hadi gidelim. Ben de elime alayım. Ben şimdi yukarıdan tutuyorum. Düşen falan olursa elimde. Enes bir şey oldu, bir dakika dur. Dur lan dur. <laughs> Duramıyorum yukarıda galiba. Hadi taşı.
Ben tırcı oldum.
Bence yarısı düşecek, biz koyduk ki oyun bile kaldıramadı. Zaten yarısı olduğumuz yerde kalmış.
Çok hızlıyız ben şu anda.
Allah Allah, o kadar 70 ton, 70 milyon ton eşya koyduk. Ne olduğu önemsiz bir şekilde.
Ya getirmesi var ya, koyması.
Ya geri çekiyor. Gene çekiyor. Kurtar beni. Güzel, araya sıkıştım. Araya sıkıştım. Ananı. Cırlop diye sıkıştım. Cırlop diye sıkıştım. Allah.
Abi önleri al, üstler kalsın. Tamam hadi gidiyoruz.
Lan dur. Lan yarısı yıkıldı.
Kanka.
Yalan.
Kanka aslında koymaya gerek yokmuş. Şuradaki düğmeye basınca hepsi düşüyor.
Biliyorum da işte geçen ben cırlop diye yuttuğu için makina.
Aa kaldım burada. Ha.
Bak diyor musun size? Beni de öyle yuttu işte. Culup culup culup. Tıkanır kanka.
Yakın.
<laughs> Bir zahmet tıkansın yani.
Tamam ben güzel.
Kanka ben çok güzel bir pizza buldum ve bunun siparişini vermem lazım. Pizzaya baksana. Gelsene mi? Resmen pizza renk değiştiriyor. Hangi niggers bunu söylediyse bir dilimini ısırdım.
Bir versene onu.
Versene.
Satmaya gidiyorum.
Ya benim videom ver.
Aa hem de sana satacağım.
Ya ben gidiyorum. Ben burada bilgisayarım kasıyor.
Direkt oba ben.
Video çekiyorum. Adam pizzamı almış kaçıyor. Orman çocuğu. Evet arkadaşlar, gizemli siparişimizi vermeye gidiyoruz.
Evet yürü kapının önüne getir.
Gizemli siparişimiz çok parlak.
Gel gel ben seni götüreyim. Gel ben seni götüreyim. Özel servisimiz var kardeşim.
Oh my fucking oh, kamyon çarpışması. Büyük kaza. Obo. Çok.
Dur dur beleş beleş malzeme beleş malzeme beleş malzeme malzeme malzeme.
Ben kaçayım buradan abi. Burada benim iki kamyon gondikler var. Neyse bu sipariş neydi? C2, C2 şanslı adamsın.
Senin evine gidiyor.
C2 neresi? Benim evim mi? Abo.
Evet.
Büyük sipariş. Beyefendi çekilir misiniz? Neyse özel mi özel sipariş kendime veriyorum. Evet merhaba beyefendi. Evime de
Bin hadi bin bin. Önemli işlerimiz var.
tık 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 tık.
Evet arkadaşlar, şimdi müthiş bir kademe yükselişiyle beraber müdür oldum. Şimdi çalışanlarımızı kontrol edeceğiz. Bir dakika. Çalışanlarımızı kontrol edeceğiz şimdi. Bir tane gerizekalı topistan bir şeyler yapmayı deniyor. Bu da pizza paketleyicili yapılıyor. Çünkü gerizekalı aptal bir salak kuzen. O da işte köle olarak dükkanında çalışıyor. Bakalım. Aşçımız da spastik hareketleriyle ne yapıyor? Bir şey deniyor. Tıklayamıyorum. Gerizekalı işçimiz kendini yakıyor.
Müdürüm, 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 müdürüm söndür.
Seni işten atacağım.
Söndür beni müdür.
Söndürüyorum. Ama seni işten atacağım. Tıklayamıyorum işimize. İşimiz spastik galiba. O yüzden galiba bu aptal yapmaktan başka şansımız kalmadı.
Ben intihar edeceğim. Ben intihar edeceğim. Beni söndür.
Aşçımıza tıklayabilsem aşçımızı yapacaktım ama kendisine tıklayamıyorum. Bozuk. O yüzden bu topistan yapacağım gün işçisi. Müdürü attır diyorum. Lan kasiyer oldum. Arkadaşlar tekrardan müdür oldum. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. <laughs> Hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok. Evet tabii ki de bunu gün işçisi yapıyoruz. Oh my gosh bro.
Yeee.
Bro. Bro. Bence çok havalısın.
Ne sandın? Adam seni davet ediyor. Niye böyle yaptın?
Çok da tırstım. Al şu post makineni de, kutunu da, arabanı da, bok gibi pizzacı. Şimdi müdür gibi ağzını osur.
Ne diyorsun lan sen? Çık git lan buradan.
Sen ne diyorsun lan?
Bana ne lan tepemde?
Aaaa! Aaaa! Sen ne diyorsun lan? Top! Bat! Bat! Bat!
Seni işten atıyorum.
Hayır. Aslında ben istifa ediyorum. Bari da dam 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 dari da dam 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 dari da dam dari da dam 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 dari da dam. Sana çok gizli bir alan göstereceğim. Bunu hiç kimse bilmiyor. Sadece ben biliyorum. Bir de oyunun yapımcısı. Gel buraya. Ne yapıyorsun gerizekalı? Oraya değil salak aptal salak gerizekalı aptal salak. Salak salak.
Ne oluyor? Backrooms'a falan mı çıkıyor?
Yani sayılır.
Oo! Oo! Sprite. Aa, Monster. Monster var.
Bak burayı kimse bilmiyor dedim, anladın mı?
Köle Monster.
Adam. Top adam. Bak buradan buradan aslında senin yandığını görüyordum.
Aa, Git. Hadi hadi gel.
Bu arada orayı biliyor muydun?
Hayır.
Tabii oğlum. O yerde katana buldum. Ananı skate o. Yerde katana buldum.
Göster. Oo, oo.
Oh! Katana
Hadi hadi hadi. Hadi bay bay, ben çıkıyorum artık. Yeter bu kadar.
Görüşürüz.
Hadi bay bay.